Dün akşam saatlerinde Mersin-Antalya D dört yüz karayolu üzerinde Erdemli ilçesi Sağlık Meslek Lisesi karşısında kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ertuğrul Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Nefise Buruk'a yaya geçidinden karşıya geçtiği sırada A Y idaresindeki kamyonet çarptı. Yaklaşık elli metre savrulan genç kız ağır yaralandı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahaleyi yaptığı genç kız ambulansla ilçe devlet hastanesine kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen genç kız kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili polis olay yerinde inceleme yaparken sürücü gözaltına alındı.